Hello. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda şöyle, burada söyleyemiyorum bunu. Hemen şöyle bir ekranımıza geçelim, söyleyeyim. Bugünkü videomuzda bir teşekkür edeceğim sizlere. Malum ev P K'ları vardı ve biz bu P K'ları hep kazana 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 P K yediye kadar geldik. Bunun için çok teşekkür ederim. Destekleriniz için çok sağ olun. Şurada ödüllerimi de toplamak istiyorum sizinle beraber. Destansı leoparımızı aldık. Kapı tabelamızı da aldık. Şöyle hemen daha kapı kaplaması diyor. Kapı plakası kaplaması. Tamam. Şöyle hemen bir takalım. Leoparımıza da hemen şuradan atölye, yoldaşlar, giysiler. Tamam, takmış zaten, bunu otomatik takmış. Gerçekten çok güzel. Tekrardan çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize çok sağ olun. O zaman bu videomuza özel bir ev yapalım. Yine bir arkadaşımıza ev yapacağız. Yalnız ev yapmak için biliyorsunuz ki bu sefer hiçbir masraftan kaçmadık. <laughs> Emeğimle aldım. Emre abinizin videosunda gördüyseniz <laughs> tamamen emek kokuyor. Hiçbir masraftan kaçırmadan on yedi, kaçınmadan on yedi seviyelik bir evi yapılabilecek en lüks evi yapacağız bugün sizlerle. O zaman hadi bakalım hızlıca videomuza geçelim. Yalnız videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir önerim olacak. Yeni bir nihayet setimiz de geliyorken, hazır yoldayken ucuz ve güvenilir bir şekilde biliyorsunuz ki U C lazım. O zaman biz bunu nasıl alacağız? Arkadaşlar sizler de hesap nokta com nokta tr adresine girip U C almak için sol üstte bulunan P U B G Mobile bölümüne tıklayarak P U B G Mobile U C seçeneğine tıklayıp U C alabilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz üzere T R bölümünden T R U C'lerini alabilirsiniz. Siz de görmüş olduğunuz üzere zaten piyasanın en uygun fiyatlı U C'leri satılıyor. Hesabınız global ise global bölümünden, app'in ise app'in bölümünden U C'lerinizi alabilirsiniz. Bunlara ekstra olarak sağ üstte de gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da gelip çekilişlere katılabilirsiniz. Arkadaşlar sitenin linkini açıklamaya bıraktım. Oradan üye olabilirsiniz. Hello, ben geldim. <laughs> Şimdi evin taslağını çıkarttım. Bahçeye aldanmayın bu arada. Sadece bahçeye bir şeyler deniyordum ne yapabilirim diye. Şöyle bir gezelim. Burası ön bahçe olarak düşündüm arkadaşlar. Şöyle bir merdivenimiz var. Buradan eve girebiliyoruz. Burası üst kata çıkıyor direkt evin. Buraya tatlı bir balkon yaptım böyle küçük. İşte salon, mutfak falan burada olacak. Tahmin edeceğiniz üzere her evde yaptığım gibi burada da yaptım. Evet, salonu bu şekilde ayırdım. <laughs> Şöyle bir alt kata inelim. Alt katta da işte yatak odası, banyo olarak düşünüyorum. Belki yine bir ofis bize ayırabilirsek bir ofis düşünüyorum buraya. Buradan da evet dışarı çıkabiliyor. Hiç uğraşmaya gerek yok bu kadar merdiven <laughs> çıkmaya diye. Alt kata da bu şekilde bir giriş yaptım. Şimdi yavaşça evimizi dolduracağız. Ama evi doldururken de ben kaydı durdurmak <laughs> istiyorum. Böyle sonlara doğru açarım. Çünkü eve bayağı eşya alınması gerekiyor. Çok eksiği var ve bütçemiz kısıtlı. Hiçbir masraftan kaçınmadım demiştim. Meğersem beni kandırmışlar. Gayet de kaçırmışlar masraftan birileri. <laughs> O yüzden şöyle bir evimizi dekore edeyim. Bütçeyi getirmeye çalışayım. Sonra geleyim. Hemen geliyorum. Selamünaleyküm. Agalarım, kardeşlerim. Bir tık uyumuş olabilirim dün. O yüzden bu video ertesi gün çekilmektedir. <laughs> Yorgun ve bitap düşmüşüm. Bilin bakalım neden. Yetersiz bakiyeden. <laughs> Neyse şimdi evin her şeyini yaptık hemen hemen. Bir tek içini dizayn etmesi kaldı. Çok az duvar kağıdı vardı. Bu yüzden birbirlerini uyarlamaya çalıştım. Umarım becerebilmişimdir. Umarım beğenirsiniz. Dizaynda dedim ki beraber yapalım. Aslında benim aklımda V S'ye çağırmak vardı. Ama maalesef kendileri müsait değildi. Bu yüzden biz de dedik ki yapacak bir şey yok. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım bismillah diye şöyle bir başlayalım. Bahçemizden başlayalım. Mobilya. Kuşluk. Her zaman bu direkt olmazsa olmazımız biliyorsunuz. Şunu şöyle şu köşeye. Zaten evi tasarlarken hani şunu şuraya şunu şuraya koyarak yaptığım için pek zorlanacağımı sanmıyorum. Kız avlu nerede? Ha, buldu. Abi çeşmemiz. Alale. Taşlı yolu koymak istiyorum şuraya da. Ama bir tane taşlı yol var. Emoş.
Hı.
Aşkım bir şey soracağım. Bu bir ara kadim başkent vardı ya. Oradan taşlı yolu iki tane vermiyor muydu ya?
Evet.
Bir tane miydi? Neyse, sağlık olsun. Ha, bunu koyalım buraya işte. Böyle. Tamam. Korkulukların sen uyum, daha uyumsuz göreceğiniz çok yer var arkadaşlar. Şöyle bir salıncak koyalım buraya da. Mis gibi oldu. Vallahi mis gibi oldu yani. on yedi seviye yetersiz baki. Ha, aldır. Bunu, bunu düzelt. Bence şu an tamam. Ortalık. Evet, bence böyle tatlı oldu bu arada. Peyzaja gelelim. Şurada bir çiçeğimizi koyalım. Böyle bir çiçek koyalım buraya bir adet. Buraya bir adet ağaç koyalım. Buraya mı koyalım? Mis. Bundan bir tane var. Bunu girişe koyarız da bunu bence şöyle ortalayarak bakayım. Evet, ortaladım. Buraya da serbest düzenlemeyle buraya at, buraya atmak bir tık anlamsız oluyor ya. Buraya atarız biz de. Hem buradaki çizgiyi bir tık yok eder. Ne dediniz o işe? Olmaz mı? Şöyle. No, no. İyi bura. Burayı iyi. Delidir ne yapsa yeridir dedikleri bu olsa gerek. Ben ne zaman sınırsız bütçeyle bir ev yapacağım ya? <laughs> Hemen bir de lamba ekleyelim buraya. Bakayım burada başka buraya koyabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum bir yandan arkadaşlar. Kusura bakmayın. Göster. Yani lambadan başka hiçbir şey ekleyemeyiz buraya. O lambayı da şöyle ekleyelim. Köşeciye. Sarkıt lambaları çok seviyorum. Yani İnşallah bunların başka modelleri de gelir. Gelsin. Şöyle bir çıkalım yavaştan, giriş kapımızdan başlayalım. Hazır lamba varken elimizde. Şöyle bunu buraya koyduk hocam. Aa bir dakika, şurada bir boşluk var. Önce onu bir halledelim. Deko. Nesne yetersiz değil. Bak onun işi bu. Hemen yaptım ben. Bunu biraz kaydır. Birazdan kapıyı koyamayacağız bence oraya. Bunu da kaydır. Tamam.
Ben alt katta kaldım. Bir dakika. Ya bütün duvar kağıtlarını gördüm. Ben onları tek tek gösterecektim. Şöyle düzen, kapı, hop kapımızı koyduk. Penceremize gelelim hocam. Onu da hallettik mi? Hemen. Bunu bir de boyayalım. Neydi la? Buydu galiba. Aynen. Duvar kağıtları gördüğünüz gibi çok sınırlı. Bu ikisine bunu koydum o yüzden. Keşke hepsini bundan yapabilseydim ama malzeme yetmedi vallahi. Öyle de güzel oldu ama ya. Hazır elimizdeymişken, ha dur önce şu girişimizi halledelim ya. Buraya bir koltuk atalım bence şöyle. Olmazsa olmazından da bir heykel atalım. Heykeller nerede? Heh, tam buraya. Sınır çizgisi. Tamam. Bir dakika şöyle hafif kaydırdık mı? Bence okey. Buranın üstüne bir şey konulmuyor mu acaba diyeceğim. Bence koyarız. <laughs> Bunu mu? Bunu, bu çok güzel bir parça. Bence bunu koyalım o yüzden. Bunu başka bir yere harcayalım. Girişe değil. Balkonu yapalım. Sırayla yapıyoruz arkadaşlar. Ee, mobilya diyelim. Ne yapabiliriz? Buraya bir masa sandalye atabiliriz ama öyle değil. Şöyle bir masa sandalye atalım. Şöyle bir sandalye attık buraya. Bu tarafa da şöyle çapraz yine. Çapraz atmamın sebebi dağınık duruyor olabilir ama bence daha içten ve doğal duruyor. O yüzden hoşuma gidiyor. Bakayım. Bunu şöyle tamam. Aa, aslında bizim kubbemiz vardı bir tane. Onu mu koysaydık ki buraya? Ama nasıl duracağını kestiremiyorum. Gerçekten mi? Bunu nasıl yapacağız? Malzemeden çalacağım ki. D B. <laughs> Tamam, kapıyı ne renk yapak? Ve hiç uymuyor anam. Bir bakayım. Bu, bu olmaz. Ahşap mı? Ben ne alaka diyor. Beni bir sal diyor. Ay çok kararsız kalıyorum. Arkadaşlar ben birazcık yapayım. Sonra tekrar geleyim olur mu?
Okay.
Hemen geliyorum.
Five minutes later.
Ben geldim. Salonu yaparken kaydı açık tutmam gerekiyordu. O yüzden kaydımı açtım geldim. Beraber yapalım istedim. Şimdi rafımız yok. Dediğim gibi yetersiz bakiyeyiz. Aa, bir dakika ama bugün bakayım. Dükkana gidelim. Belki var. Güzel. O zaman o rafı alalım. Bence gayet mantıklı bir hareket olur. Bir tane raf vardı. Ha. Nereye alıyorsun? üç binmiş ya la. <laughs> Bunu niye dokuz yüz falan diye hatırlıyorum? Yanlış hatırlamışım. Neyse biraz daha biriksin. Olmadı kendi alır ya. Ne yapalım? Şöyle koltuk şunları aldım ben işte. <laughs> Çok tatlı onlar çünkü çok güzeller. Şöyle bakayım. Biraz ittirelim ya. Şöyle şöyle. Böyle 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 böyle. Tamam. Hala şey niye öyle? Yani böyle iyi bence. Ya böyle iç içe fazla iç içe durmasınlar. Öyle de kötü duruyor. Ha, perdenin içine de girmesin.
Heh, böyle güzel. Buraya da bir orta bunu atalım. Bu bayağı uyumlu oluyor bunlara çünkü. Bakayım. Hemen. P U B G artık güzel bir orta sehpa getirir misin? Salonlarımız sehpasız kalıyor. Hiç hoş olmuyor bu arada. Sehpasız salonda oturmak ister misin? Şahsen ben oturmak. Güzel bir orta sehpa istiyoruz artık. Yeter, şöyle hafif alçak camlı olur. Birbirine şeyli olur falan. Bir sürü modern var. Başka ne koyabiliriz? Böyle çok sade oluyor. Duvar süslerine baksak hiçbir şey yok. Avluda mı? Yok. Ya bu kadar fakir biz ne ara böyle olduk ya. Şunu getirsek bu da olmaz ki ya. Yak yak. Ne ne? Ya buraya koyabileceğimiz başka bir şey var mı diye bakıyorum. Bence yok. Arkadaş, aa bir dakika, lamba lamba lamba. Salona şu lamba gider. Şimdi Allah var. Ortaladık mı? Böyle bayağı bir ortalamışız. Birazcık şöyle, biraz şöyle. Tamam bakayım. Yeah boy.
<laughs> Yeah, boy.
Hallettik. Tamam. Şimdi mutfağımızı yapalım. Mutfağı buraya yapacağım. Şöyle güzel bir mutfak şeyi yok. Ama e, şunu buldum ben masalarda. Bunu böyle mutfak tezgahı gibi kullanacağız. Bence sizler de deneyin. Zaten normal ev parasıyla alınıyor. Yani sizler de buna sahip olabilirsiniz kolaylıkla. Şöyle buraya da dolabı koyarız. Şuraya. Tertemiz hocam. Mutfak ve banyodan şu şekilde de fırını, ocağı ve lavabosu olan asıl mutfak tezgahını da şöyle sana yerinde canımın içi. Heh, tamam. <laughs> Sinir etti beni gece gece. Ve dolabı ortalayalım biraz. Tamam. Yalnız bu tezgahın üstü de boş kalmasın şimdi tezgah diye.
Tezgah lan bu.
Böyle farklı bir, yani duvar kağıtları yetersiz olduğu için olabildiğince böyle şey yapmaya çalıştım. O yüzden o köşeyi öyle yaptım. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı yazın. Abla şurayı şöyle yapsaydım falan diye yapabilirim bu arada. Değiştiririm ben. Manyağım o konuda. Tamam masa. <laughs> İş var burada. Dur bulacağım. Bu değil, bu değil. Bak o kadar zamandır ev yapıyorum. Hala daha bir şeylerin yerini ezberleyemedim. Bak bence bunu buraya koyabiliriz bu arada arkadaşlar. Şöyle yaptık mı? İzle. Şovu izle. Mis gibi. Gayet güzel oldu. Bir de bir müzik enstrümanı vardı. Hiçbir yere sığdıramadım. Şu an yok asla. Niye bilmiyorum. Ha, müzik çalardaymış pardon. Onu da şöyle buraya yerleştirdik mi? Hemen. Bence boş kalmadı ve güzel oldu. Şimdi aşağı kata inelim. Önce bir yatak odasını yapalım. Yatağımız nerede? Burada. Tamam. Şöyle bir ortaladık burayı. Tamam. İki yana da lambalarımızı ekledik. Fix harekettir. Her evde var. <laughs> Hemen hemen. Tamam. O lamba girişe bu arada. Bunu heba etmeyeceğim, merak etmeyin. Buraya giyinme odası için küçük kare bir alan yapmıştım. Şimdi iyice geriye... Bak ben dolabı koymamışım ki. <laughs> Şuraya da bir banyo düşünmüştük hemen. Mutfak banyomuz nerede bizim? Heh. Şuraya bir küvet. Şuraya bir klozet. Şuraya da bir klozet. Buraya da bir Bu sefer direkt şey, yok ya, böyle kalsın. Hafif içeri gömmeli daha güzel oluyor. Ne bura, bu bunu mu koysak buraya ya? Biraz dekoratif olur ya da şöyle köşeleyebiliriz aslında. Yani böyle kalsın bu burada. Böyle güzel oldu. Buraya bir şey yapalım ya. Fotoğraf yapalım. Bu duvar boş kalmış. Bunu bunu böyle mi yapsak? Böyle güzel olur bence. Bakayım. Aynen aynen uyumlu oldu. Güzel oldu. Uyumlu oldu. Güzel oldu. Rafımız nerede? Şuraya da tatlı bir raf. Tamam. Heykellerimiz nerede? Heykellerimi bana geri ver. Tamam. Buraya da böyle şey gibi düşünün bu heykeli. Neydi onun? Projeksiyon gibi düşün. Yansıt. Böyle burada böyle hep yansıtıyor. Buradan böyle televizyon izliyorsunuz düşünün. <laughs> Hatta şuraya bir tek koltuk mu koysam acaba? Dur bakayım. Koltuklar neredeydi? Hı. Yok kardeşim, olmuyor. <laughs> Olmadı. Başaramadık. Buraya bir şey yapalım. Böyle küçük tatlı bir ofis yapabiliriz. Bence boş kalmasın. Masalarımızda ne var, ne kaldı? Bu kalmış. Buraya bunu diye oturttuk. Tamam. Elektrikli ev aletlerinden bilgisayarı seçtik. Yine koltuğa geldik. Bunu koyalım buraya. Bu şekilde. Daha güzel olur. Ama zaten başka çaremiz de yok yani. Daha güzel olur deyip kendimi avutuyorum ama. Şöyle bir girelim. Diyeceksiniz ki abla bu ne? Niye bu kadar renkli? Şöyle bu arkadaşlarımızın bebekleri olacak. O yüzden buraya bir çocuk odası yapacağız. Yani çok böyle amşam ay heykelli meykelli ayıcıklardan. Yo, aslında bin yedi yüz para vardı ya. Onlarla alabiliyorsak alsak mı? Durun bakayım. Bakacağız. Yatağı olsun. Yerleştiremedik. Tamam. Dükkan, mobilya, heykel. Aha. Şundan bir tane alak. Bundan bir tane alak. Bundan da alalım. Çocuğun bütün oyuncağı olsun. Olmaz. Çocuk. Bundan da alak. Tamam. Her şeyden aldık. Heh, böyle bir tane nerede olsun? Bir dakika. Bir şeye bir dikkat edeceğim. Ee, duvar nerede? Burada. Bundan var mı? İyi varmış. Şimdi bunu az kaldıralım. Aa, ama burası iki taneden oluşuyor değil mi? Bunu böyle yapsak tamam mı? Buraya da böyle yapsak. Bunu diğerinden mi koyalım ya? Bulamadım onu. Diğerinden yok. Bundan yaparız biz de. Ne olmuş ki? Tamam. Bu iyi ya. Tamam, bunu, bunu da yaptık. Mobilya dedik. Yatak dedik. Hop buraya da bunu yerleştirdik. Şimdi iki tane ne var? Ve bu uyumlu da. Buradan görme kötü. Bu da yere koyuyor. Tamam, burası yatağı olsun çocuğumuzun. Heykellere gelelim. Burası da oyun köşesi olsun. Balonu, <laughs> zürafası, diğer oyuncağı. Tamam. Bakın. Ne idare eder ya bence. Da annesinin oturup burada ona masallar okuması için bir tekli koltuk koyduk buraya.
<laughs> Kediler çıldırdı. Evet. Burası boş kalmasın diye heykellerden birini de buraya koyalım. Bakayım. Ha, peyzajda bu kadar. Bunları girişe ayırmıştım ben. Hemen girişimizi de halledelim. Girişimizi halledip geleyim. Evin son haline bakalım. Girişimize sürpriz olsun. Hemen geliyorum. Ben geldim. Binamızı oluşturduk. Tekrar gire tıkladık. Ve hazırsanız muhteşem değişim. Oldlar bilecek bir.
Telif yeme diye şey mi yapıyor? Ağzında ses mi?
Evet aşkım. Ben anladım hangi müzik olduğunu.
Rahat ol.
Bak telif yemeden hemen nasıl arka plan müziği oluşturdum.
Helal olsun ulan.
Evet, hadi bakalım gezelim. Öyle bir bahçemiz var. Burada bir salıncağımız. Ana. Şey, biraz <laughs> yan, yan üretim gibi oldu ama olsun Anzel. Olmadı kaldırırım sonra bunu. Böyle bir koltuğumuz, taşlı yolumuz, çeşmemiz, halalemiz. Ağacımızdı, kuşuydu. Hop bir mesajımız var hatta. Ay hiç okuyamayacağım, hiç sevmem. Böyle girelim. Burası girişimiz. Böyle girdik. Portmanto, işte ayakkabılık, kıyafet, heykel, koltuk. Burada oturmak için. Bekleme alanı gibi. İşte yenge hazırlanırken Aytaş kardeşimiz de burada oturup onu bekliyor. <laughs> Ondan sonra burası balkon şekilde. Burayı banyo olarak düşünmüştüm ama malzeme yok. O yüzden kaldı öyle. Sorun değil, kalsın. Burası mutfak. Burası salonları. Böyle çok tatlı oldu ya. Bu koltukları çok güzel yapmış P U B G Mobile. Çok teşekkür ederiz vallahi ya. Çok tatlılar. İşte bak böyle şeyler ya. Ben daha çok seviyoruz o zaman. Seviyoruz zaten ama o zaman daha çok seviyoruz.
Tamam kardeşim.
Burası yatak odası, yatak, giyinme odası, banyo. Buraya da fotoğraflarını koymaları için çerçeveleri koyduk. E, burası boş kalmasın diye bir heykel yerleştirdik. Burası da çocuk odası. Burası oyun köşesi, burası yatağı, burası da oturup annesinin ona masallar okuyacağı, şarkılar söyleyeceği bir koltuk. Evet, bu şekilde alt kattan da giriliyor, üst kattan da giriliyor. Burası da alt katın yere yakın verandası diyelim. Araba garajı olsaydı falan onlardan koyardık. Ama sınırsız limit deyip bana artı iki bastırdılar Lambo'ya. Dedikleri her şeyi çıkarttım onları açılımlarında. Kandırdılar beni. Neden bereye geldik?
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Evet arkadaşlar, evimiz bu kadardı. Videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu videoyu buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve evet Anzel, like atmayı unutmayın dedikten hemen sonra az daha yine beğeni diyordum. Son anda tuttum kendimi. <laughs> Elimde değil. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
My mind is so fixated on a goal. I'm finally in control.